Merhaba kıymetli öğrencilerim. Bu dersimizde alfabemizin son üç harfi olan Ğ, F ve J harflerini öğreneceğiz. Bu harflerle birlikte alfabemizdeki yirmi dokuz harfi öğrenmiş olacağız. Bundan sonra hızlı okuma metinlerimizle artık akıcı bir şekilde okumaya çalışacağız. Ğ, Ğ, dağ, Ğ, yumuşak G de diyoruz buna. Bununla başlayan Ğ sesiyle başlayan herhangi bir kelime yok. Kelimelerin ortasında veya sonunda bu harfimiz var. Dağ, dağ kelimesinin sonunda Ğ sesi var. Başka hangi kelimelerin içinde Ğ sesi var? Birlikte kavrayalım. Ağ, ağ kelimesinin sonunda Ğ sesi var. Ağaç, ağaç kelimesinin ortasında Ğ sesi var. Yağmur, yağmur kelimesinin ortasında Ğ sesi var. Boğa, boğa kelimesinin ortasında Ğ sesi var.
Da, ağaç, bacık.
Ğ yazımını, Ğ sesinin yazımına bakalım. Daha önce Ğ sesini öğrenmiştik. Onun üzerine sadece şapka ekliyoruz. Tam daireye yaklaşırken bir hilal yapıyoruz ve kırmızı çizgiden yatay bir çizgi ile Ğ sesimizin gövdesini oluşturuyoruz. Üzerine bir de şapka eklediğimizde Ğ sesimiz oluyor. Küçük Ğ sesi ise A harfini yazar gibi yazıyoruz. Sonra bir kuyruk ekliyoruz ve bir de şapka. Ğ, Ğ. Şimdi de Ğ sesiyle ilgili hece çalışmaları yapalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü.
G, G, Ğ, H, Ğ, G, U, Ü. Yağ, bağ, dağ, sağ, çığ, sığ, doğ, çağ, boğa. Çağrı dışarıya baktı. Dışarıda yağmur yağıyordu. Yağ yağmur yağ, dağa bağa yağ dedi. Bir kez daha okuyalım. Çağrı dışarıya baktı. Dışarıda yağmur yağıyordu. Yağ yağmur yağ, dağa bağa yağ dedi. Şimdi f sesini kavramaya geldi sıra. F, fil, fil, fil kelimesinin başında f sesi var. Bakalım başka hangi kelimelerin içinde var? Birlikte görelim. Fare, fare, fare kelimesinin başında f sesi var. Zürafa, zürafa kelimesinin ortasında f sesi var. Fasulye, fasulye kelimesinin başında f sesi var. Fener, fener, fener kelimesinin başında f sesi var. Aferin, aferin, aferin kelimesinin ortasında f sesi var. Fındık, fındık kelimesinin başında f sesi var. Fidan, fidan kelimesinin başında f sesi var.
Fil, fare, fındık. Fil, fare, fındık.
Sesinin yazımını birlikte görelim. Daha önce E sesini yazmıştık. E sesini bir tarağa benzetirsek sesi de tarağın bir dişinin eksik olduğunu görüyoruz. Yani altıda bir çizgi çizsek E sesi olacak ama bir çizgisi eksik. Küçük F sesi ise bir bastona benziyor. Evet, yukarı çizgiden bir bastonla iniyoruz ve orta çizgiden bir tane kuşak atıyoruz.
Evet. F sesi. Defterimize yazarak daha iyi bir şekilde kavrayabiliriz. Şimdi de F sesiyle ilgili hece çalışmaları yapalım. Af, ef, ıf, if, of, öf, uf, üf. Bir kez daha tekrarlayalım. Af, ef, ıf, if, of, öf, uf, üf. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Bir kez daha tekrarlayalım. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Kafes, fener, fakir, fincan, fatura, köfte, nefes, efsane, sınıf. Filiz, zürafa gördü. Fatma, fareden uzak dur. Fatih, U F O oyuncak aldı. Sefa, kafanı yıka. Fırat, Bafra'ya gitti. Şimdi de son sesimiz olan J sesini öğreneceğiz. J sesi için Jaguar'ı seçtik. Jaguar. Bakalım nasıl seslenecek bize. Evet, korkunç bir sesi var değil mi? Jaguar. Jaguar kelimesinin başında J sesi var. Bakalım başka hangi kelimelerin içinde J sesi var? Evet. Jet. Bir bakalım ufka.
Jet kelimesinin başında J sesi var. Jet, jet. Abajur. Abajur kelimesinin ortasında J sesi var. Jandarma. Jandarma ülkemizde polisler gibi görev yapmaktadır. Jandarmalar kırsal kesimde, köylerde görev yapar. Polisler ise şehirlerde görev yapar. Jandarma. Jandarmanın başında J sesi var. Pijama. Pijama kelimesinin ortasında J sesi var. Oje. Oje kelimesinin ortasında J sesi var.
Jet, jöle, jaguar. Jet, jöle, jaguar.
J sesinin yazımı ise bastonun tersi şeklinde bir yazımı var. Büyük J sesinde nokta koymuyoruz. Evet, bir baston düşünelim. Küçük J sesi ise orta çizgiden başlıyor ve kuyruklu harfler grubuna giriyor. En alt çizgiye kadar inip sola doğru bir kuyruk yapıyor. Üzerinde de bir çizgimiz var. Evet, küçük J sesini de bu şekilde yazıyoruz. Defterimize yazarak daha güzel kavrayabiliriz. Şimdi de J sesiyle ilgili hece çalışmaları yapalım. Aj, ej, ıj, ij, oj, öj, uj, üj. J, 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 Jo, Jö, Ju, Jü. Bir kez daha tekrarlayalım. J, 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 Jo, Jö, Ju, Jü. Jilet, jilet, baraj, mesaj, kolej, viraj, jeton, jelibon, jel, jön, Jale jöle yaptı. Jale jöle yaptı. Nejat jilet ile tıraş oldu. Nejat jilet ile tıraş oldu. Jokey beyaz atı ile birinci oldu. Jokey beyaz atı ile birinci oldu. Jandarma hırsızı yakaladı. Jandarma hırsızı yakaladı. Jaguar hızlı koşuyor. Jaguar hızlı koşuyor. Evet kıymetli öğrencilerim, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu dersimizde alfabemizdeki yirmi dokuz harfin okunuşu, yazılışı ve cümle içerisinde kullanışlarını kavradık. Bundan sonra hızlı okuma çalışmalarıyla daha akıcı okumaya çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar, hoşça kalın.